Ne tip zararlar getireceğini bütün maddeleriyle anlattık. Bunda hükümet yapıyor, biz karşı çıkalım bir siyasetiyle yapmadık. Birkaç tane örnek vereceğim. Değerli halkımız sanıyor ki biz 1920 Cumhuriyeti ilan ettik. Türkiye'nin tamamına hakimdik. Değildik Lozan'dan sonra. İstanbul'un etrafında, Boğaz'ın etrafında ve Çanakkale Boğazı'nın etrafında sağa sola 10'ar kilometre arazide Türkiye Cumhuriyeti hükümranlı değildi ve asker bulunduramıyordu. Ta ne zamana kadar? 36'daki Montreux'a kadar. Şimdi herkes Boğaz'dan kaç gemi geçti geçmedi diyor. Hükümet diyor ya çok gemi geçiyor, ihtiyacımız var, kaza olur. Öyle değil. Hükümet dönemine baktım, 54 bin gemi geçiyorken şimdi 37 bin gemi geçiyor. O da geçerli bir madde değil. Sonra öyle bir madde ki Karadeniz'de kıyıdaş olmayan hiçbir gemi 10 bin tonun üzerindeyse geçemez. Yani hiçbir savaş gemisi oradan geçemez. Karadeniz bizim emin bir denizimizdir. Bu Montreux'u bozduğunuz gün bu ortadan kalkar. Efendim çok gemi geçecekmiş. İster 9 geminin toplam tonajı 15 bin tonu geçiyorsa geçemezler. O da ufak tefek gemiler olmak mecburiyetinde. Bu gemilerin üzerindeki silahın en büyük boyutu 10,5 santim çaplı top olabilir diyor. 2 tane olabilir. Türkiye'yi emniyete alan bir şey. Dolayısıyla şu ana kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin giremediği tek deniz Karadeniz'dir Montreux sebebiyle. Bir de oraya girseler Rusya ile kapışacaklar. NATO sebebiyle biz taraf olmak mecburiyetindeyiz. Biz de Rusya ile kapışacağız. Al başına belayıdır. Amerika hiçbir zaman kendi çocukları arada ezilsin istemez. Sizleri bizleri piyon gibi kullanma derdindedir. Bunun detaylı anlatıldığı bir şey daha var. Bu kitapta çakmak hattından bahsediyorum. Askeri bir operasyon yapıldığında Türkiye Cumhuriyeti'nin iki savunma hattı vardır. Biri Tekirdağ Babaeski Edirne yayıdır. Biri de Çatalca'nın oradaki hattır. Ona çakmak hattı denir. Bizim şey tam oradadır. Kanal projesi. Şimdi siz eskiden bir ülkeyi savunurken kalelerin etrafına su hendekleri yapılırdı ki düşman sudan geçmekte zorlansın. Diyorlar ki efendim bu İstanbul'u korumak için iyi. Kardeşim güzel de sen bir hendek yapacaksan, su kanalı yapacaksan git Türkiye'nin sınırında yap. Adam içeriye o kadar girdikten sonra hendek yaparsan kendine de engel koyuyorsun. Bütün Trakya gitti demektir. Trakya'yı düşmana al diyorsun. Dede Ağaç'a Amerika niye geldi düşünebiliyor musunuz? Bizim için tehlikedir. Başka bir şey daha önemlidir. Bunu bilmenizde fayda var. 15 Temmuz'dan sonra Trakya'yı savunacak olan zırhlı birliklerin hepsi Türkiye içine dağıtılmıştır. Allah muhafaza bir olay olduğunda o zırhlı birliklerin Urfa'dan, Antep'ten, şuradan, buradan tekrar İstanbul'u savunan birinci ordunun zırhlı birlikleri nasıl gelip de nasıl yetişip de o savunmayı katkıda bulunacak onu Allah bilir. Efendim hocam diyorlar, iyi diyorsun, hoş diyorsun da dünya uçak dünyası, senin ne yapsınlar zırhını, öyle değil. Uçaklar bir yeri bombalar. Kara kuvvetleri girmediği sürece o topraklar senindir. Dolayısıyla biz kendimize engel çıkartabilecek bir köprü, bir hendek vesaire yaptığımız gün kendimiz de öbür tarafa geçemeyiz. Trakya gider. Ve bunun benzerinin anlatıldığı bir kitaptır. En son bu 81 ilimize yüzlerce refah projesi adı altında iktidara geldiğimiz ilk 4 yıl içerisinde biz ne yapacağımızı anlattığımız bir kitaptır. Şimdi buna bir 100 sayfa aşağı yukarı bir 10 proje daha ekledik. Bir tanesini anlatmayı istiyorum. Adana'ya bir proje yapıyoruz biz. Ve projeyi hazırlarken de sanmayın ki ya şöyle bir şey yapmak iyidir filan diye. Hayır, Adana projesini anlatıyorum şimdi. Uydudan Seyhan ve Ceyhan nehirlerine bağlı olarak Adana içerisinde dağılmış bütün kanalların boyutlarını çıkardık. 439 kilometre kanal var. 439 kilometre kanalın benim kullandığım uydu 30 santim çözünürlükte, yani yerdeki affedersiniz köpek yavrusunu bile görebiliyorum ben. O kadar hassas. Kanalların boyunun 4 metre ile 65 metre arasında eninin değiştiğini gördük. Ve buraya benim diğer yardımcım da, bir yardımcım tanıştırmış olayım, Erkan Bey, iş adamıdır. Diğer yardımcım da güneş fabrikaları sahibidir. Onu görevlendirdim. Dedim ki işte uydu görüntüleri şey bu. Buna uygun devlet olsam sana bunu ihale olarak verirsem ne kadara imal edersini bana vidasına kadar çıkartacaksın hesabını. Çıkardı. Maliyeti 9.2 milyar lira. 885 megawatt gücünde bir santral yapıyoruz Adana'ya. Peki bu geri dönüşüne kadar yıllık kazancı şimdiki elektrik fiyatıyla 2,5 milyar lira, 3,5 yılda çıkartıyoruz. Ondan sonraki bütün seneler Adana elektriğini bedava elde edecek. Projelerimiz böyle projeler. Her il için ne yapacağımızı anlattığımız kitapta bu.
Burada maalesef unutarak getirmediğimiz tek bir kitap kaldı. Bir Erbakan Rüyası diye D8 projesini anlattığımız kitaplardı. Orada iki şey önemliydi. Şimdi 1-2 milyar dolar bir yerlere mal satalım diye çabalıyorlar. Erbakan hocam bu sistemi kurduğu zaman mutluyum ki o dönemde de o sistemin içinde ben vardım. D8 kurulduğunda 33 milyar dolardı, hatta 33,5 milyar dolardı D8'in ticaret hacmi. O hızla devam etse şimdi 100 milyar doları çoktan geçmişti. Ama AKP hükümeti bunu engelledi. Şimdi 14 milyar dolara düştü. Dolayısıyla bizim için müthiş bir alandı. Biz kendimizin potansiyel bir alanını yok ettik Türkiye'de. Bir şey daha önemli o kitapta. Rahmetli hocam bu 8 ülke kendi arasında bir para çıkartsa diye hayal ediyordu. İsmine D8 dinarı diyordu hocam. Ben bu D8 kitabında biraz daha günün jargonuna uyarak D8 coin koydum ismini. Bu D8 coin'in önemi şu ya da basit anlatımı şu. 8 ülke şu anda 1 gram altın karşılığındaki değerini yazacak, coin'deki değeri o. Birbirleriyle alışveriş ederken bir yıl süreyle o değer geçerli olacak altın üzerinde. Peki bunun önemi ne? Blockchain diye bir sistem var. Amerikan dolarına ve SWIFT'e ihtiyaç olmadan. SWIFT'in anlamı şu, bu aralar çok konuşuluyor. Dünya bankalar bir araya toplanmışlar, bir birlik kurmuşlar. Bankalar arası bir birlik. Nereye bağlı? Amerika'ya bağlı. Türkiye'de diyelim ki Çiftlikköy'deki bir bankaya gittim ben, İş Bankası'na. İşte Irak'taki amcamın oğluna 1000-2000 dolar göndereceğim. Bu para Irak'a gitmiyor. Nereye gidiyor? Önce Amerika'ya gidiyor. 1000-2000 dolar belki önemli bir rakam gibi gözükmeyebilir ama diyelim ki 10 binden 100 bin dolar olsun. Ticaret yapıyorsunuz. Amerika bunu birkaç gün, birkaç ay kullanabiliyor. Bir ay göndermediği paralar var. Kullanıyor. Sonra tekrar SWIFT üzerinden Irak'a gönderiyor. Peki onlar için önemi ne? Bunu küçük ölçekte düşünmeyin. Milyarlarca dolar olarak düşünün. İstediği parayı kitleyebiliyor. İran'a gidecek paraları durdurdular mesela. İran o yüzden altın üzerinden alışveriş etmek mecburiyetinde kaldı. Çünkü bankada kilitlediler. Bankayla bir şey gönderemiyor, bir şey alamıyor. Bizim Halk Bankası hikayesinin probleminin altında yatan olay bu. Detay bu. Yani SWIFT O, hani bir kelimenin arkasına sığınmak istemiyorum. Görünmez odakların Amerika'yı maşa gibi kullanarak dünyada kurduğu hegemonyadır. Dolar üzerinden. Bunu ortadan kaldırdığınız gün Amerika Birleşik Devletleri yoktur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin gücü bedava olarak bastırdığı dolarlardan kaynaklanmaktadır. Karşılığı yok. Bir kurum öbürüne diyor ki ihtiyacım var, bana 1 trilyon dolar bas. Ben de sana bir mektup gönderiyorum. İşte Amerikan Merkez Bankası'na 1 trilyon dolar borçluyum diye. Bu kadar. Bir kağıt gönderiyor, 1 trilyon doları basıyor matbaa. Sonra onu güç olarak kullanıyor. Her türlü mal varlıklarını satın alabiliyor. Neyle? Karşılığı olmayan bir parayla. Şimdi Çin V8 coin'i biz çıkartsak aslında çok güzel olur. Çin Yuan coin'ine geçmek istiyor. Rusya aynı sıkıntıyı Swift'i canına okudu dünya Swift sebebiyle. Rubleyi coin yapmak istiyor. Çünkü blockchain sistemi saniyeler bile ölçüsü olmadan karşı tarafa para gidiyor. Bu kadar net bir sistem. 2009'da uygulamaya kondu. 13 yıldır da şu ana kadar hiçbir hacker buna giremedi. Muhteşem bir sistem. Onu uyguladığımız gün doların hükmü bitmiştir. Değerli arkadaşlarım, bende laf çok. Hocaya mikrofon vermesi kolay, alması zordur. Ben burada bırakayım. Soracağınız herhangi bir şey varsa memnuniyetle. Ben de soru sınırı yok. Ne sorarsanız.
Sayın Erdoğan, benim ilk sorum şu olsun.
Buyurun.
Yani bu AK Parti hükümeti hiç mi güzel bir şey yapmadı bu 20 yılda? Hiç olumlu bir şey yapmadı.
Şöyle, şu aldatmasın. Ben öyle bir şey demiyorum. Yani güzel ne yaptı? Bayanların giyimi konusundaki rahatlamayı sağladı, müteşekkiriz. Ayasofya'yı açtı, müteşekkiriz. Yine birçok sivil vatandaş bilmez, Askeriyenin İç Hizmetler Kanunu'ndaki 35. maddenin hükmünü kaldırdı. Onu çok güzel bir anısı da vardır bende. Rahmetli hocam bana dosyayı verdi. Bu İç Hizmetler 35. maddeyi okuyacaksın, gerçekten ne diyor anlatacaksın dedi. Askerler o maddeyi ihtilal yapmaya gerekçe kullanıyorlardı hep. Ama orada bir madde var. Açık açık. Diyor ki askerler bunu yapmadan evvel hükümet başkanından izin almalıdır. Ya hükümet başkanını devirmek için hükümet başkanından izin alınması abesle iştigal. Adamlar almıyorlardı ki. Almadan yapıyorlar. O zaman da sığınmamaları gerekir 35. maddeye. Bu maddeye göre yaptık dememeleri gerekir. Bu İç Hizmetler Kanunu 35. maddesi askeri.
Yani yıllardır bunu yapıyorlar. Efendim 35. maddeye göre ihtilal yaptık diyorlar. Asker yaptığı hiçbir şeyi kanunsuz yapmadığını iddia eder. Mutlaka bir yerde giydirmiştir. Ama bu değil. Şimdi onu ortadan kaldırdılar. Buralarda müteşekkiriz. Ama be canım kardeşim bana sor. Osman Gazi Köprüsü'nün kendisi 1.25 milyar lira. 25 milyar dolar, etrafı 10 milyar dolar, 11.25 milyar dolar. Sen cebinden nakit mi verdi sanıyorsun? Sülalen ödeyecek onu. Tüp geçit 1.25 milyar dolar. Verdim bitti mi sanıyorsun? Sülalen ödeyecek. 3,5 milyar dolarlık şey eğer 15 milyar dolara çıkacaksa, geçenden geçmeyenden para alacaksa 3. köprüyü peşinen yaptım sayamazsın. Hepsini alt alta üst üste topluyorum. Ben ne diyorsam yazın bir yere, doğru olduğuna da emin olun. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin 20 yılda topladığı vergi toplamı 2.2 trilyon dolar. Vergi. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu ana kadar yasal borcu 980 milyar dolar. Onu da ona ekleyin. 3 trilyon dolar etti değil mi? Allah aşkına bir tek, bir tek yüksek teknoloji fabrikası yapıldı mı? Yapıldı mı? Ben size soruyorum. Hatırlıyor musunuz böyle bir şey? Yok. Yol, mol, bina, TOKİ.
Bina, evet. Hep bina, hep beton.
Bir iktidarı muktedir yapan kararlarıdır. Yanlış kararsa yanlış karardır. Ben TOKİ'ye milyonlarca, milyarlarca doları gömmezdim. Şu anda satılamayan 1 milyon 567 bin bina var. Küçücük parayla bile hesaplasanız 200 milyar dolar. Sadece o. 200 milyar dolara satamadığım TOKİ binasını yapmak lazımdı. Yoksa tanesi 10 milyar dolardan 20 tane fabrika yapmak mı iyiydi? Sizce? Bunu anlatıyorum.
Üretim, üretim, üretim.
Üretime ait bir tane bir şey yok. Tarım batmış, hayvancılık batmış. Bana sormayın Allah aşkına bıçak kemiğe dayandı filan değil. Kemiği delmiş geçiyor artık. Dip dalgayı hep beraber göreceğiz. İnşallah bu dip dalga içerisinde yeniden Refah Partisi'nin de geleceğini beraber göreceğiz. Başka bir soru varsa memnuniyetle.
Arkadaşlarım yoksa benim.